Altın fiyatlarında bu hafta içerisinde birçok dalgalı fiyatlamalar gördük ve altın son ayların içerisindeki en düşük seviyelerine kadar gerilemiş oldu. Altının onsunda bir düşüşler gördük. Bu da geçen haftalardaki olan ABD'nin seçimlerinin bitmesiyle beraber daha olumlu söylemlerin yerine gelmesiyle birlikte altının onsunda bir gevşeme yaşadık. Tabii bunu yatırımcılar birçok kez şu şekilde soru soruyor, işte altın daha da düşer mi ya da ne yapmalıyız diye. Altının her düşüşünü biz bir alım fırsatı olarak değerlendirebiliriz aslında. Bu düşüşleri yine uzun vadeli yatırımcı yapmak isteyenler değerlendirebilirler aslında kendi açılarından. Yüksek fiyatlamalardan alanlar ise sakınlıkla kesinlikle düşünmesinler. Hani tekrardan işte altın çok düştü zarar ederiz diye. Altının şöyle bir özelliği vardır. Güvenli bir liman olma özelliğini taşıdığı için görmüş olduğu fiyatlamaları tekrardan yakalar ve üstüne çıkar. Fiyatlarımıza ise gelecek olursak şu şekilde fiyatlarımız: 24 ayar gram fiyatı 3030 lira, 22 ayar gram fiyatı 2850 lira, çeyrek altın eskisi 4945, yenisi 4950, yarımın yarısı eskisi 9890, yenisi 9990, tam altın eskisi 19.780, yenisi 19.800, gramisi 49.450 eski, yenisi 49.500, ata lirası 20.900, reşit altın 20.900 lira.